Ahmet Bey pandemi sebebiyle sabit ofisinin gelir gider dengesini kurmakta zorlanıyor. Üstelik ofisini sürekli kullanması gerekmiyor. Leyla Hanım'ın ise kuracağı şirket için bildirmesi gereken yasal bir adrese ihtiyacı var. Ancak tüm bunlar çok pahalı. Peki siz daha ekonomik bir yol mu arıyorsunuz? O zaman sizleri Sanal Ofis Online ile tanıştıralım. Sanal Ofis, şirket ve kişilerin iletişim ve görüşme hizmetleri gibi ihtiyaçlarını düzenleyen ve idare eden yeni nesil ofis sistemidir. sanal ofis online nokta com, şirketlere ve fiziki ofiste çalışmak zorunda olmayan kişilere ihtiyaçları ve bütçelerine göre alternatifler sunarak kullanıcılarının giderlerini ve masraflarını azaltmalarına yardımcı olur. Sanal Ofis Online, Kadıköy, Bakırköy Ataköy, Şişli Bomonti ve Beşiktaş Akaretler lokasyonlarında müşterilerine sekreterlik, I P telefon, sanal ve reel ofis hizmetlerinin yanı sıra kurumsal ve ticari web sitesi, bilgi, belge ve kargo yönetimi, sosyal medya danışmanlığı İspark aboneliği ve daha birçok çözümle hizmet sağlar. Ayrıca kadın girişimcilere ve avukatlara özel kampanyayla seçtiğiniz lokasyonda indirimli sanal ofis hizmetini de kullanabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve kayıt için w w w nokta sanal ofis online nokta com adresinden ya da sıfır sekiz yüz elli üç yüz altmış üç üç yüz altmış numarasından ulaşabilirsiniz.